Selam Canikolar, bugün birlikte Arm Wrestle Simulator oynuyoruz, yani bilek güreşi. Bugün birlikte çok değişik taktikler deneyeceğiz. Bu oyunun yine içinden geçeceğiz. Hadi bakalım yeni gelen güncellemedeki map'e bir gidelim bakalım. Orada neler yapabileceğiz hep birlikte. Greek World, yani Yunan adası. yirmi bir nokta beş Q gücüm var. Yani fena sayılmaz. Hadi bakalım neleri alabileceğiz hep birlikte görelim. Bu oyunda neden hala şu kasma olayı gelmedi onu merak ediyorum. Yani kastığı zaman gösterseydi. Çünkü bugün deneyeceğim birçok şey var. Onları da daha net görürdük ama hesaplarız, fark etmez. Bakalım şimdi petlerde değişiklikler var mı? Spartalı komutan var. Zeus. Oha, yirmi bin ticket verirseniz bu arada devasa hali ama void falan değil, bilginiz olsun yani. Bir de bunu void falan yaparsan, rainbow ve ghost yaparsan çılgınlar gibi sekiz on milyonluk bir pet olur. Bilmiyorum, bugün bunu çıkarmaya çalışacağım. Bu videoda bunu göstermeye çalışacağım. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada Canikolar birkaç tane açtı. Hermes geldi. Bakalım Hermes kaçıncıdaymış? Hermes de yüzde kırk dokuzluk bir çıkma oranı olan bir petmiş. Ha, tamam. Poseidon asıl amacımız ama dediğim gibi Zeus. Zeus'u bir şekilde bulmamız lazım. Onun için bir sürü hazırlık yaptık. Neler yaptık hemen onu bir göstereyim size. Takımlara girelim ve takımlarda Lucky petimizi bir takalım bakalım. Lucky petlerimizde neler var? Gördüğünüz gibi hepsi beş enchantlı. Umarım winner'lar burada işe yaramıyor ama umarım şanslar işe yarar. Winner'lar bildiğiniz gibi bosslar da işe yaramıyor. Herkül'ü alalım bakalım. Herkül bir veriyor, görüyorsunuz. Bu arada bir şey daha bahsedeceğim Canikolar. Videoda güncellemede bunu fark etmedim. Bazılarında kol gücü, bazılarında el gücü, bazılarında yumruk gücü varmış. <laughs> Ama ben bunu fark etmedim. Oyun o kadar bug'lı ki bir önceki videoda zannettim ki ben bunların hepsinde bug var. <laughs> Dikkat etmemişim. Yorumlarda o kadar çok yazmışsınız ki bana. İşte bu bazılarında kol gücü, bazılarında bilek gücü, el gücü falan diye hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yazmasaydınız büyük ihtimalle yine fark etmezdim. Çünkü oyunda bug var diye oyuna girmedim. Daha doğrusu doğru düzgün kasmadım yani. Ama siz onu yazdığınızı görünce dedim ki Niko sen ne yapıyorsun? Sen, sen ne yapıyorsun acaba? Gözünün önündeki yazıyı okuyamıyor mu dedim kendi kendime. <laughs> Neyse, bu sorunu da çözdük. Bugün bir sürü şey yapacağız. Bugün şunları bir yenmeye bir başlayalım. Ha, şu şeyi deneyeceğim. Acaba Winner Winner beşler burada şu anda aktif mi değil mi onu deneyeceğim. Belli bir süre geçtikten sonra biliyorsunuz ki tekrardan aktif ediyorlar Winner Winner beşleri ama ilk başlarda yapmıyorlar. Biz de şimdi onları bekleyeceğiz. Ne zaman aktif edeceklerini bekleyeceğiz. Ben çünkü ara ara bakıyorum aktif olmuş mu diye. Bir alıyorken bakalım Winner Winner beşleri taktık. Şu anda yine bir mi alacağız? iki alıyoruz. <laughs> Yani iki Normalde bir yazıyor zaten, bende iki x win var. iki alıyorum. Ha, şöyle yapalım. Hepsini kaldır diyelim. En iyisini kuşan diyelim ve şu anda en iyi petlerimi taktım. Bir kere daha dalayım bakayım buna. iki x win varken herhalde iki veriyor. Yani winner winner aynen. İşe yaramıyor canikolar. Yani net bir şekilde bunu görebiliyoruz. Zerre işe yaramıyor. Ay niye işe yaramıyor? İşe yarasaydı çok fena olurdu. Şunu bir yenseydik var ya, bize ne kadar verirdi biliyor musunuz? bir milyon dört yüz yerine normalde zaten ben şeyleri kullandığım zaman mağazaya girelim hemen. Potion'ları açalım. Bunu zaten kullanacağız. Şu anda iki alıyorken bunu aldığımız zaman dört alacağız. Gördüğünüz gibi dört aldık. Neden bu kadar önemsiyorum ve bir an önce gelmesini bekliyorum? Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi normal bir map'e gidelim. Normalde bu bize ne kadar veriyormuş? Şu an bende iki x var. on iki buçuk veriyor bakın bu haliyle. Ama winner winner beşleri taktığımız zaman ne kadar verecek hemen bir bakalım. on iki buçuk veriyorken o yüzden diyorum ki winner winner beş hemen gelsin. on iki buçuk veriyorken bakın yüz seksen iki K veriyor. yüz seksen iki buçuk K veriyor. Yani yüz yetmiş K daha fazla alıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Mükemmel değil mi? Normalde bu on iki buçuk K vermez bu arada. Bu verse verse en fazla altı K falan verir. Bunun bir yerinde yazmıyor mu ne kadar verdiği ya? Yazmıyor. Diğerlerinin yazıyor ama bunun yazmıyor. Normalde biliyorsunuz bu üç milyon yedi yüz elli verirken ben bununla ne kadar alacağım? Bakın şimdi yüz dokuz milyon alıyorum. üç milyon yedi yüz elli veriyor biliyorsunuz. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir sürü pet açıp o petleri de craft yapıp en iyi peti çıkarmaya çalışacağız. Onun için hemen Greek adasına gidelim. Evet, Greek adasına geldik. Şimdi neyi yenebiliyoruz hemen bir bakalım. Medusa'yı yenebiliyor muyuz? Medusa'yı yenebiliyoruz. Yani bilek kası da yapmışız. Tamam, güzel. Sonra Kratos var. Kratos için yumruk istiyor. iki nokta üç Q E var bizde. yedi yüz elli sekiz Q A istiyordu. Bunu da alabiliyoruz. Bu yumruğu da halletmişiz bu arada. Ve Poseidon var. Poseidon'u yenmek için bizden yirmi dört istiyor ama ben yenebiliyorum. Nasıl bilmiyorum ama yenebiliyorum. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle bunun sebebi şu otomatik tıklama. Ve altmış K veriyor. iki x win olduğu için altmış K veriyor. Bir an için dedim ki herhalde petler işe mi yarıyor acaba dedim ama yok, yaramıyor. Merak etmeyin. O yüzden bu arada petleri gerçekten çok güzel değil mi? Yani beşinci dünyanın petlerine bayılıyorum ben. Hepsi ghost zaten, görüyorsunuz. otuz dört tane ghost var ve hepsi de inanılmaz duruyor. Şuna bakar mısın? Çok tatlı değil mi? Şimdi isteklerden ne istiyor? Reaper Dog'u üç yüz elli kez yenersen diyor sana elli bilet bilmem ne vereceğim diyor. Hiç işim olmaz. Uzak dur benden. Ve şimdi yavaş yavaş biz abi de şu şeyi deneyeyim. Zeus'u deneyeyim bakalım. Zeus ne veriyor? Ne kadar alıyor? Ne kadar götürüyor? Hep birlikte deneyelim. kırk sekiz buçuk istiyor ve ben de yirmi bir buçuk var. Benim bunu yenmem şu an için imkansız gibi duruyor. Ve bu arada oyunda iki x win bittiği için, yani hafta sonları gelen iki x win bittiği için kasılmak gerçekten çok zor. on yedi nokta dört Q E vardı. Sabaha kadar kasıldım ve sadece yirmi bir nokta beş Q E yapmış. Yani sadece dört Q E, beş Q E falan gelmiş. Yani çok zor kasılıyor burada. Ben daha öncesinde şunu söylemiştim. İlk güncelleme geldiği zaman aa ne kadar güzel, işte sıfırdan başlandı ve çok güzel petler gelecek. İşte dört milyonluk Herkes bunu kasılıp alabilir diye düşündüm ama sevincim kursağımda kaldı. Yani sevincim yarım kaldı. Çünkü gerçekten ben bile bu halde burada kasamıyorsam yani yeni başlayanları hiç düşünemiyorum. Yani Medusa'yı bile şu anda zor alabiliyordur. Bu arada yorumlara yazabilir misiniz? Hangi boss'tasınız? Hangi boss'u alabiliyorsunuz? Ve bunlardan hangi peti çıkarttınız ve güçlerini, bunları çok merak ediyorum. Bunları lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve artık yavaş yavaş şu Poseidon'un çatalıyla makarna yemeye başlayalım. <laughs> Çatalını alacağım, kıracağım da o yüzden o manada söylüyorum yani. Yavaş yavaş bunu yenmeye başlayalım. Auto fight diyelim, bir süre biriktirmemiz lazım. Çünkü bayağı bir pet açacağız. Poseidon benimsin. Bu arada bildiğiniz gibi petlerle bunu kasmamın hiçbir anlamı yok. Ben bir şey deneyeceğim. Eğer burada şans petlerini takarsak bize daha iyi anahtar key çıkma imkanı olur mu acaba? Onu merak ediyorum. O yüzden şans petleriyle yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi hatta ben bir tık daha potion'ı bir tık yükselteyim. Tamam, bir saat bir kasalım. Bir saatte ne kadar para biriktireceğiz onu hep birlikte göreceğiz şimdi. Ay, çok fazla birikeceğini zannetmiyorum. Veya bilmiyorum yani. Sizce ne kadar birikir? Bunu da tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir saatte ne kadar win biriktireceğiz. Hadi bakalım. kırk dakikada on bir milyon dokuz yüz. Aa, ağlamak istiyorum ama. kırk dakika yaptım. kırk dakika kastım ve sadece on bir milyon, yani on iki milyon diyelim hadi. Sen yabancı değilsin, hadi bir kere daha yenelim. on iki milyona da üç tane pet mi açıyoruz? Ne yapıyoruz? Çok merak ediyorum ya. Bari keylere bakalım. Nerede bu keyler? Ha, dört tane saçma sapan. Ay, güzel güzel bir şey de çıkmamış. Ne key çıkmış ne, ay, çok sinir bozucu ama ya. Şuradan bir şey verir misin bari? Bari buradan bir şey ver. Oyun gitgide benim canımı sıkmaya başladı. Kesin bilet ver. Zaten her seferinde bilet ver. Size de mutlaka aynısı oluyordur. Çünkü her seferinde bilet veriyor. Bak bir daha deneyelim. Başka bir şey vermeyi bilmiyor çünkü. yüzde seksen altılık şans geliyor. Sürekli mi? otuz tane kullandım. Hala aynı, hala aynı. İlla bilet gelecek. Çok sinir bozucu. Mağazaya girelim. Hani iki tane pet açacağız ama en azından mağazadan açmayalım hadi. Onlar çünkü otuz dakika. Buradan bir tane altın kullanalım. Sonra bir tane de void kullanalım. Bir de şans var mı burada hiç? Şans yok. Şansı da artık kendimizden kullanacağız. Bir tane de şans kullanalım buradan ve bu şansla beraber üç tane pet açacağız. Ha, şaka gibi. Bir tane açıyorum. Aa, özel geldi. Saçma sapan bir şey geldi. Bu arada pet çok hızlı açılmıyor mu? Hermes geliyor. Niye sürekli Hermes geliyor? Şans petlerim de takılı benim. Niye sürekli Hermes geliyor? Bu bölgede gerçekten kasılmak çok mantıksız gibime geliyor. Çünkü Nikolar ne petlerdeki, şuna bakar mısın? Sadece Void kullandığımız için üçü de Void geldi. Bunları craftlayabiliyor muyuz? beş nokta altı yüz craft'e bakalım ne oldu? Yani iki gün uğraştım ve sadece sekiz K'lık pet mi elde ettim? Ay, kafayı yemelik bu oyun ama. Hermes zaten gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Poseidon ve Zeus işe yarıyor ama bunları çıkarmak mesele.
Şimdi ben bir saat daha kassam üç pet açacağım. Yani bilemedim ben şu anda. İyice bir bu oyunda kasıp daha sonra gelip daha sonra pet açmak lazım diye düşünüyorum. Bence öyle yapmak lazım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir saat kasıp da üç pet açmak nedir ya? Keşke diğerlerini denese miydik acaba? Ha bir de şunu denemek istiyorum. Öncelikle ne yapalım biliyor musunuz? Bu çok önemli bir şey çünkü. Belki bu bölgede çarpanı falan vardır. Daha çabuk gelişebiliriz. O yüzden petlere gireceğim. Petlere girelim. Hepsini bırak diyelim. Bir Hermes'i seçelim. Kuşan sekiz K'lık bir pet var. sekiz K'lık eşdeğer bir pet de nerede var? Benim büyük ihtimalle şans. Şu anda kaç alıyorum? Ben şunu şöyle hesaplayabilir miyiz? Yok, hesaplayamayız. Canikolar gördüğünüz gibi yetmiş sekiz, yetmiş dokuz diye devam ediyor. Yani şurası seksen oldu. Bu şu anda anladığım kadarıyla bir T falan veriyor. Peki ben buna benzer aynı güçte veya benzer bir pet taksam dört K'lık sekiz K'lık bir pet bulmam lazım ama sekiz K'lık petim yok. En azından iki tane bundan takarsak dokuz K yapar. bir T'yi geçecek mi bakalım, onu göreceğiz şimdi. Şunları kaldıracağım. iki tane bundan takacağım. bir T'yi geçiyor mu? Aynı canikolar. Yani bu dünyanın çarpanı yok. Ben bunu çok merak ettim. Çünkü neden diye soracak olursanız yukarıda beş yüz x yardımcı falan filan diyor. Ben çarpanı olduğunu zannediyordum ama çarpanı yok bence. Aynı veriyor yani. Bir çarpan falan göremedim ben. Yine de siz biliyorsanız bunu yorumlara yazın. Bu dünyanın petlerini çıkarttığım zaman bu dünyanın petleri çarpanı olarak gösteriyor mu göstermiyor mu? Bunu bir yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum ben. Ben bir fark göremedim. Siz gördünüz mü? Bunu denediniz mi? Bununla ilgili bir fikriniz var mı? Bunu yorumlara yazın. Dediğim gibi bir saat kasıp üç tane pet açacaksam biraz daha kendimi geliştirip ondan sonra en azından şu Zeus'u yenip ondan sonra tekrardan petin güçlerine bakarız canikolar. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.